Bize arada bir milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Yok şu terör örgütü, yok bu terör örgütü, yok şu, yok bu. Açık ve net söylüyorum. Tekirdağ'dan söylüyorum. Mısır'daki Sağ Sultan da duysun. Terör bir insanlık suçudur ve kimden gelirse gelsin teröre karşıyız. Teröre lanet olsun. Terör örgütleriyle kucak kucağa olanlara da Allah bin belasını versin. Gideceksin, mektubunu getireceksin, okutacaksın, bana da oturacaksın, milliyetçilik dersi vereceksin. Sen kim, milliyetçilik kim? Bakın şu altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Allah aşkına bana söyler misin? Bu can bu bedende kaldıkça papazı size vermem diyen kimdi? Sıkıyı görünce papazı teslim eden kimdi? Türkiye'nin onurunu ayaklar altına alan kimdi? Şimdi kalkmış bana milliyetçilik dersi veriyor. Sen kim? Milliyetçilik kim?